Darul Hadis de aynen Darul Kur'an nasıl Kur'an öğretilen yerse, eğitim kurumuysa Darul Hadis de hadis ilminin öğretildiği yüksek eğitim kurumları arkadaşlar. Peygamberimizin söylemiş olduğu sözlerin öğretildiği yüksek eğitim kurumu. Yine ilk Darul Hadis Şam'da Nurettin Zengi tarafından kurulmuştur. Ankara'da inşa edilen ilk Darul Hadis Çankırı Darul Hadisi olmuştur. Bunu da bilelim. Sivas'ta Gök Medrese Darul Hadisi, Erzurum'da Ahma, Ahmediye ve Konya'da İnce Minareli Darul Hadisi de bunlara örnek olarak verilebilir. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki eğitim kurumumuz Beytül Hikme. Biraz önce hatırlarsanız konuşmuştuk Beytül Hikme'yi. Bilgi evi anlamına gelir demiştik. <clears throat> Devam edelim. Abbasi halifeleri Harun Reşit ve Me'mun döneminde Yunanca eserleri Farsça ve Arapçaya çevirmek üzere kurulan eğitim kurumlarına biz Beytül Hikme diyoruz. İlk kuruluş amacı neydi? Tercüme faaliyetleriydi arkadaşlar. Daha sonradan bir bilgi kültür merkezi haline geldiğinden bahsetmiştik. Zaman içerisinde her türlü dini, sosyal ve fenni ilimlerin okutulduğu bir akademiye dönüşen Beytül Hikme'de rasathane ve kütüphane de bulunmaktaydı. İslam medeniyetine beş yüz yıl hizmet eden bu önemli kültür merkezi, beş yüz yıl hizmet eden bu kültür merkezi Moğol saldırısı esnasında Hülagu tarafından yıkılmıştır. İlhanlı hükümdarı Hülagu tarafından ne yapılmış? Yıkılmış arkadaşlar. Geçtik rasathanelere. Gökyüzünde gözlemlenen olaylar astronomi ile ilgili araştırma yapılmasını sağlay- sağlaya gözlem evlerine denir. Sağlayan gözlem evleri. İlk rasathane Bağdat'ta kurulan Şemmasiye Rasathanesi'dir arkadaşlar. Bu aklımıza şemsiyeden kalsın demiştik biz çocuklarla konuşurken. Şemsiyeden, Şemmasiye. En büyük rasathane ise İlhan hükümdarı Hülagu tarafından yapılan Meraga Rasathanesi'dir. Meraga en büyüğü, ilki Şemmasiye. Yine Fergani, bu Battani, Ebul Vefa, Ulu Bey, Ali Kuşçu, Beyrun ve maşallah önemli Müslüman astronomlardandır. Burada özellikle <clears throat> Fergani ve Battani, Ulu Bey ve Ali Kuşçu arkadaşlar sizin karşılaşma ihtimaliniz yüksek olan isimler. Ve bir sonraki eğitim kurumumuz şifahaneler, yani hastahane günümüz ismiyle Bimaristan, Darüşşifa, Darüssıhha, sıhhattan geliyor şifa. Bu kavramları gördüğümüzde herhalde hastane olduğunu anlarız. Tımarhane, Darul Afiye, üzerinize afiyet, sağlık yani olarak da bilinir. Bimaristan denilen aslında akıl hastalarının tedavi edildiği yer olarak da bilinir arkadaşlar. İslam'da ilk şifahane Hendek Savaşı esnasında Sa'd bin Muaz ve yaralıların tedavisi için Rufeyde el Ensariye tarafından kurulmuştur. İlk şifahane, ilk hastane Hendek Savaşı'nda Sa'd bin Muaz ve yaralılar için kurulan Rufeyde el Ensariye tarafından kurulduğunu bilelim. Anadolu Selçukları zamanında Kayseri'de kurulan Gevher Nesibe Hatun Darüşşifası da bu alandaki en önemli örnek eserler arasında yer alıyor arkadaşlar. Kayseri'de Gevher Nesibe Hatun Şifahanesi.